Vatansever Osmaniye'mizle, Osmaniyeli hemşehrilerimle buluşmaktan, Bahçe'nin, Düziçi'nin, Hasanbeyli'nin, Kadirli'nin, Sumbas'ın, Toprakkale'nin yiğit insanlarıyla bu önemli günde bir arada olmaktan duyduğum mutluluğu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Amanos Dağları gibi başı dik, Ceyhan Nehri gibi cömert, fedakar Osmaniyelilerin bereketli topraklarını canından çok seven kahraman Osmaniyelilerin İstiklal Destanı yazdıkları bir gün bugün. Bu toprakların evladı Aşık Feymani ne güzel söylemiş. Renk tarif edilmez köre, sevgidir en yüce töre. Feymaniyim bana göre, dövüşten barış güzeldir. Evet, barış güzeldir. Dövüşten barış güzeldir. Barış isteyebilmek için savaşacak güce sahip olmak lazım.